Lütfen otur.
Kusura bakmayın ama ben artık bu adama tahammül edemiyorum.
Gölgeyle yaşadığınız sorunu duydum.
Ariel hiç vakit kaybetmemiş.
Ariel işine çok sadıktır bilirsin ve planlı hareket etmeyi sever.
Gölgeyle çalışıyor olması ne büyük talihsizlik.
Gölgeyle çalışmak zor olabilir. Ama senin gibi bir profesyonel için bu sorunun bir çözümü vardır.
Yaşadıklarım profesyonelliğin sınırlarını aştı.
Ben sınırların çok çok ötesinde bir şeyden bahsediyorum Asya. Dünyada her ordunun farklı özellikleri var. Rus ordusu, Alman ordusu, Amerikan ordusu, İsrail ordusu. Ben senden Asya ordusu kurmanı istedim. O yüzden bizimlesin. Sana açık çek verebilirim. Bu orduyu kurmak için ne kadar ödemem gerekiyorsa hazırım.
Benim sorunum sizin talepleriniz ya da ödemeleriniz değil. Ben artık gölgeye tahammül edemiyorum. Masum insanları öldüren, canlı bombalarla iş yapan birinin yanında duramam. Beni anlayacağınızı umarım.
Sen de beni anlayacaksın Asya. <laughs> Seni bırakamam.